Ben de küçükken hep eğer kova taşırken şeftali kovası veyahut da salatalık kovası, bak okumazsan buna düşeceksin.
Hı.
Bak okumazsan işte bu olacaksın diye. Özellikle nedense bilmiyorum. Kadın tarafından ben daha çok engellenmeye çalışıldım. Yani belki de onlar benim içimdeki tutkununa benzer bir tutkuya sahip olmadıkları için, hani onlara daha zor geldiği için, insan en kıymetlisinde zorlanmasını istemediği için özellikle büyük annem ve annemle zaman zaman, çünkü o döpiyeslerle toplantılardan geliyorsunuz şıkır şıkır aman kızım diyerekten, ama hani böyle bir bahçe kıyafetleriyle ve toz ve duman ellerinizde uğraşıyorsunuz, yoruluyorsunuz falan.
Evet.
Ay bir memur olsaydın ya falan hallerim var. Ama bu eğer istikrarlı ve gayretli olursanız ve bu tutkunuzun gerçekten sizi mutlu ettiğini ifade edersiniz. Şimdi benim annem bana çok motive, çok destekçi.
İyi ki diyorlar mı?
Evet, yani bu şeyle alakalı. Kendi şefkatinizle, sevgiyle karşılık verdikçe, sabrettikçe, bunu bir kavgaya dönüşmeden, zaten tarım da böyle bir şey. Yani organik tarım da zaten böyle bir şey. Birbirine sevgiyle anlatmaya ve inatla, sabırla devam ettiğinizde artılarını gördükçe iyi ki dememek mümkün değil.
2-300 aslında ama maşallah var. Kur farkından dolayı kaç paraya geliyor? 8-9 olarak.
Çocukları hep çok sevmişimdir. Ve en büyük hedeflerimden biri onların daha ulaşılabilir gıdaya ulaşması. Benim ilk önceliklerimdendir. Çünkü daha çok küçükler ve anne babalarının inisiyatifindeler. Ama her şeyde sünger gibi çekiyorlar.
Evet.
Bizim çocukluğumuz öyle değildi ama hep bunu söylüyorum. Şimdi gidin, telefonunuzda bir sürü Wi-Fi kodu geziyor. Evet, karpuzu kırıp yiyorduk ama bazı çocuklar ineğin mor olduğunu düşünüyorlar.
Evet.
Yani gerçekten doğal hayatta çok kopmuş bir durumdalar.
Maalesef.
Olabildiğince çocuklarını getirmesini istiyorum benim ziyaretçilerimin. Birlikte, yani müşteri demek benim çok kulağıma hoş gelmiyor. Bizim arkadaşlarımız onlar, yol arkadaşlarımız.
Hı.
O yüzden açıkçası doğru gıdanın herkesin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir eğilip kalkıp
Yok.